Doğru, biraz eski. Memduh abi hatırlattı. 30 yıl öncesine dayanıyor. O günlerde çıktığımızda emin olun şunu söylemiştik. İki tane Kayseri var. Birisi imar edilmiş bir Kayseri, ana caddelerin üstü. Bir de ihmal edilmiş Kayseri var. Neredeyse 100'e yakın gecekondunun bulunduğu Kayseri vardı. Ve ilk günlerde karşılaştığımız manzara şuydu. Her gece 3-5 tane gecekondu yapılıyor. Vatandaş bir yerlere biriketleri yığıyor. Sabaha kadar konu komşu bir araya geliyorlar. Evin üstünü kapatıyorlar. Sabah da iki tane içine çocuğu atınca haliyle evde yıkılamaz hale geliyor ve gittikçe tekrarlanan böyle bir döngü. Bu ortam sürdürülebilir gibi değildi. O zaman aldığımız tedbirlerle daha kentsel dönüşüm yasası yok. Devletin desteği yok. Bir de zaten iktidarda olamadığımız için envai çeşit çelme var. Önümüzü kesme var. Akşama kadar da belediyenin içinde kaç kişi çalışıyorsa ona yakında müfettiş var. Her taraftan davalar açmak için çırpınıyorlar. Adım atıyorsunuz, dava açıyorlar. Böyle bir ortamda biz yine risk alarak bir taraftan yeni gecekondular yapılmasın diye Eskişehir Gecekondu Önleme Bölgesi'ni ilan ettik. 210 metrelik, 250 metrelik parseller oluşturduk. Üzerinde hiç tapusu olmayan vatandaşlarımıza tip projelerini vererek, altyapıyı yaparak, hadi evlerinizi böyle yapın. Ne olur kaçak yapmayın, biriketlerden o kötü evleri yapmayın diye proje başlattık. 25 lira peşin, 5 lira taksitle verdik o zamanki parayla. Ve gecekondunun önünü kesmiş olduk. Sonra da 50'ye yakın mahalleyi kendimize göre bulduğumuz pratik bir takım formüllerle dönüştürdük. Yepyeni konutlar haline getirdik. Yıllar öncesinde başlamıştık. Biz şehrimizi seviyoruz. Şehir zaten bizim kültürümüzde önemli bir yer tutar. Şehirde bir taraftan üretim olur, ticaret olur, hayat sürer ama bir taraftan da konu komşu ilişkisi vardır. Orada kültür vardır, sanat vardır, medeniyet inşa edilir. Şehirlerin hayatı da aynı insanoğlunun hayatı gibidir. Bakıldığı zaman gayet sağlıklı bir vaziyette devam eder ama bakım olmadığında, ihtimam gösterilmediğinde, sağlığına dikkat etmediğinde insanoğlu nasıl ki hastalanırsa ve zor bir hayat sürdürürse şehirlerde öyle bir hale gelir. Bu kentsel dönüşüm kaçınılmaz bir iş. Sebebine gelince, bir, şunu herkes bilsin ve aklının kenarına yazsın. Bu ülke, Türkiye bir deprem ülkesidir. Nokta.
Bizim 1900'den itibaren yapılan aletli ölçümlerde elimizdeki sayıya göre 6 ve üzerinde yıkıcı diye tarif edebildiğimiz şiddetteki ülkemizin ana karası ve denizlerdeki deprem sayımız tam 230, 231 hatta. Ölen insan sayımız 130 bin. Maddi hasar 100 milyarlarca dolar. Ana karamızda sadece yıkıcı şiddetteki deprem sayısı ise 60'ı geçiyor. Bunun manası şu: her sene mutlaka bir deprem oluyor. Yıkıcı bir deprem. Sonra da oturuyoruz, dizimize vuruyoruz, koşup yardım etmeye çalışıyoruz. O kardeşlerimizi kurtarmak için gayret ediyoruz. Değerli dostlar, akıl odur ki diyor Mevlana Hazretleri, dize vurup ah edip dövünmek yerine önceden tedbir alarak yola koyulur. Akıl odur ki dağın arkasındakini görür, ona göre yol alır. Nihayetinde bizler de zeki bir milletiz. Akıllı bir milletiz. Zamanında büyük medeniyetler kurmuş bir milletin çocuklarıyız. 94'ten beri Kayseri'de yapıyoruz. Herhalde binlerce konutu değiştirmişizdir, dönüştürmüşüzdür. Elhamdülillah. 50'den fazla mahalleyi o tarihte daha kentsel dönüşüm yasası yokken bulduğumuz formüllerle kendi başımıza değiştirdik, dönüştürdük. Şimdi de 24 yerde arkadaşlarımız Büyükşehir, Kocasinan, Melikgazi, Talas, Hacılar, İncesu hepsi devam ediyorlar. Allah kardeşlerimden razı olsun. Ben de sonuna kadar yardımcıyım. Ama bir de üzülerek söylüyorum. Türkiye'de deprem bölgeleri içerisinde olduğu halde, en riskli diye adları her gün zikredildiği halde dönüp de bu konularda hiç çalışma yapmayanlar var. Sadece konuşuyorlar, algı oluşturuyorlar, polemiği seviyorlar. Bütün bunları dinliyoruz, cevap bile vermiyoruz. Ama sorulacak tek soru var. Onlara şunu sormak lazım. Herkesi kastederek söylüyorum. Özel bir şahsa mahsusa değil bu sözlerim. Kardeşim, biz sana 2019 seçimlerinde vatandaş olarak oy verdik, yetki verdik. Binlerce adamın personeli sana teslim ettik. Milyarlarca lira bütçeyi verdik, devletin bütçesini. Ne yaptın kardeşim? Söyle bakayım. Kaç tane konutu değiştirdin? Kaç tane riskli alanı dönüştürdün? Kaç vatandaşı güvenilir konutlarına kavuşturdun? Buna cevap ver demek lazım.
Son 30 yılda olanları düşündüğümüz zaman hakikaten hayal edemediğimiz yerde olduğumuzu hepimiz görüyoruz. Tabii burada belediyelerimizin çalışmalarının yanı sıra Sayın Cumhurbaşkanımızın iktidara geldikten sonra özellikle TOKİ'yi hareketlendirmesi, TOKİ'yi çok büyük projelere angaje etmesi Mahalli idare ve merkezi yönetimin birlikte başardığı çok büyük işlere vesile oldu. Çok şükür. Sayın Bakanım, ben çarşamba günü yurt dışında bir toplantıya katıldım Avrupa Konseyi'nin. Orada da Sosyal İşler Komitesi'nde toplu konut başlığında bir görüşme vardı. Avrupa Konseyi Yatırım Bankası'ndan yetkililer vardı. Onlar yapmış olduğu projeler anlattılar. Yıllık 5.000, 7.000, 8.000 gibi çeşitli ülke bazında projeler yürüttüklerini ifade ettiler. Ben de o toplantıdan önce Ömer Başkanım'dan son rakamları almıştım. Onlara TOKİ'nin son 20 yılda 1 milyon 314 bin konut yaptığını, 38 binin üzerinde sosyal konut yaptığını ifade eden bilgileri verdim. Ve hepsi konuşmada dönüp baktılar. İnanamadılar. Allah'a çok şükür TOKİ hakikaten ülkemizin en değerli kurumlarından biri olarak şehirlerin ve ülkemizin kalkınmasında çok büyük pay sahibi oldu. Kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Burada yapılan kentsel dönüşüm de ikinci etap itibariyle şehrimize hakikaten güzellikler getirecek, faydalar sağlayacak ve özellikle dikkat çeken husus olarak da 60 bin metrekarelik bir inşaat alanının yanında 80 bin metrekarelik yeşil alan olması çok daha fazla memnuniyet verici bir gelişme. Artık pırıl pırıl, sağlam, depreme dayanıklı, yeşillikler içerisinde çocukların nefes alabileceği, ailelerin gezip oynayabileceği, keyif yapabileceği bir toplu konut yönetimi sürdürülüyor ülkemizde. Bütün gelişmeler ümit verici, sevinç verici, gurur verici. Ben hem TOKİ Başkanımıza hem bu işle alakalı olarak çalışan Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere ilçe belediyelerimize şükranlarımızı sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Tabii Kayseri denilince akla model belediyecilik, hep söylüyoruz Haseki modeli ya da Kayseri modeli diye nitelendirilirken hakikaten bu sözü, bu cümleyi hak ettiğini de buradan paylaşmak istiyorum. 1994 yılından beri kentsel dönüşümle ilgili çalışmaları belki de ilk başlatan belediye olarak tanımlanabilir. Çünkü gecekonduya müsaade etmeyen ve gecekonduları, etrafımızdaki kuşatılmış olan gecekonduları yok etme yönündeki çalışmalara ilk imzayı atan Mehmet Özhaseki, Bekir Yıldız ve Şükrü Karatepe üçlüsü, ama bunların arasında Eskişehir Gecekondu Önleme Bölge Projesi ile öne çıkan ve bu projeyle kendisinden söz ettiren, ödüller alan bir projeden söz ediyoruz. Kentsel dönüşüm diye nitelendirilen sihirli iki kelimeden oluşan bu kelimenin, bu cümlenin ya da bu deyimin gereğini Bundan tam 30 yıl önce başlatmış olan bir başkan ve bir şehirden söz ediyoruz. Şehrimizi geliştirmek, riskli alanları elbette ki deprem yönetmeliklerine uygun olarak hayata geçirmek için de etap etap gerek büyük şehrimiz gerekse ilçe belediyelerimiz taşrası da dahil el ele vermek suretiyle bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Cenab-ı Allah mahcup etmesin diyoruz, bereketli olsun diyoruz. Malumunuz Oruç Reisimizin birinci etabını teslim etmiş idik. 572 daire, 6 iş yeri. İkinci etapta işimiz o kadar kolay oldu ki takdir edersiniz. Birinci etapta yapılanları görünce bu mahallede oturan canlarımız, dostlarımız, gönüldaşlarımız, hemşerilerimiz, bizleri seven, güvenen bu kardeşlerimiz adeta bizim işimizi hızlandırdı, kolaylaştırdı ve ikinci etabı hemen başlattık ve şu anda da ihalesi yapıldı. Birinci kış gelmeden başla diye sıkıştırdık Kahraman İnşaat'ı. Sağ olsun o da hemen başladı. Bu arada 1,5 milyara yakın birinci etap, 1,5 milyara yakın ikinci etapla ilgili 3 milyar civarında bir rakam ile bu şehrin sadece Oruç Reis ilgili projesine yatırım yapılıyor ve gerekli destek veriliyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi ile el ele vermek suretiyle, süreci hızlandırmak suretiyle bu çalışmaları yürütürken bakanımıza özellikle Kayseri hassasiyetiyle birlikte teşekkür ederken değerli TOKİ'mizin başkanı ve kıymetli ekibine de huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Ülkemizde şehircilik anlamında önemli adımlar atmakta, kentsel dönüşüm başta olmak üzere yeni kent uygulamalarıyla şehirlerimizi adeta, adeta yeniden inşa etmekteyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Sayın Bakanımızın koordinasyonunda her gün yeni yatırımlar hayata geçirilmekte, geleceğin Türkiye'sine damga vuracak projeler üretilmektedir. Toplu Konut Dairesi olarak sosyal konuttan kentsel dönüşüme, deprem konutlarından köy evlerine, okullardan hastanelere, kültür merkezlerinden öğrenci yurtlarına kadar Türkiye genelinde 1 milyon 300 binin üzerinde konut, yaklaşık 39 bin sosyal donatı üretilerek Türkiye yüzyılı hedefi doğrultusunda şehirlerimizi inşa ve ihyasına katkı sağlıyoruz. Bu yılın ilk 11 ayında 150 bin yeni konutun ihalesini gerçekleştirdik ve inşaatlarına başladık. Kahramanmaraş'ta merkezli depremin yol açtığı yaraların bir an önce sarılması için bakanlığımızın koordinasyonunda bölgede başlatılan kalıcı konutların yapımı da hızla devam etmekte. Binlerce konutun yapımını tamamladık. Şu an itibariyle de yıl sonu itibariyle 46 bin konutun teslim edilme hazırlıklarına da başladık. Sayın Bakanım, değerli konuklar, Toplu Konut Dairesi olarak Kayseri'de yatırım bedeli güncellenmiş rakamlarla 50 milyarlık 17.641'i tamamlanmış, toplam 19.515 konut, 240 tarım köyü, mobilyacılar sitesi, okul, cami, hastane ve millet bahçesi gibi birçok sayıda hizmeti Kayseri'mize kazandırdık. Bugün itibariyle 1874 konut ile 55 dükkan ve bir millet bahçesinin yapımı devam gözüküyor ama Sayın Başkanımız millet bahçesini teslim ettik bu arada. Ufak tefek eksiklikleri var. Bir taraftan da onları biz yine belediyemizle birlikte yürüteceğiz. 250 bin konut tüm Türkiye genelinde yapacağımız 250 bin konut kapsamında da Kayseri'mize 4585 konut kazandıracağız. İncesu 190, Yeşilhisar 236 konutun inşaatları başladı, ihalelerini yaptık, inşaatları başladı. Yine Develi'ye 143, Sarız'a 156, Felahiye'ye 110 ve Tomarza'ya inşa edilecek 178 konutunda projeleri tamamlanmış. Yine Hacılar'a 547, Bünyan'a 118, Akkışla'ya inşa edeceğimiz 83 konutunda proje çalışmaları bitmek üzere. Tabii merkezde de toplam 2300 konut yapacağız. Sayın Bakanım inşallah 2024'ün ilk aylarından itibaren bunların da ihalelerini gerçekleştirmek suretiyle bir yıl gibi kısa sürede tamamlanmış olacağız.